Konuşan kedilerden Gaffur'un kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dün başladığımız Hello Neighbor serisine devam ediyoruz. Enter. Devam diyelim. Dün evet izleyenler olmuştur, izlemeyenlerse şuraya bir yere koyarım kart, oradan gidersiniz. Evet dün bayağı eğlenmiştik ama bölümü geçememiştik. Bakalım bugün Gaffur'u neler bekliyor dayıya karşı. Şimdi ben dün Selami ve yavru kediyi aradım. Biraz tüyo aldım nasıl geçeceğim ile ilgili bölümü. Hemen başlayalım. İlk olarak evin içine bir dalalım. Dayı gözükmüyor bu arada. Ne oldu dün alındı galiba lama falan deyince. <laughs> Evet şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, üç tane bir alalım. Dün ben arabanın bagajının anahtarını alacakmışım. Onu almamışım. Gitmişim sarı anahtarı almışım mal gibi. Bilmiyordum. Neyse şimdi öğrendik. Hop hop. Evet hoplamadan asla. Asla. Eğer konuşan kedilerden Gaffursan hoplamadan asla Hello Neighbor oynayamazsın. Şunu koyduk. Şunu da koyalım üstüne. Yeterli bence. Aa düşüyorduk. Bir dakika. Ha tamam. Hoppalik. Evet. Şop. Aa, olmadı. Olmadı, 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 olmadı. Sakin. Sakin ol Gaffur. Aha dayı. Ulan sakin ol derken dayı çıktı. Bakayım, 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 bakayım. Tamam gitti dayı, eve girdi galiba. Hop. Aha ne oldu lan? Dayı eve girmedi mi? Nerede? <gasps> Oha! Menzile bak, dayının menzili görüyor musun? Tam nereden domates fırlatıyor. <laughs> Dayının günahını almışım ya, tükürmüyormuş. Bu bir şeyler fırlatıyormuş bana. Aha kedi kafasına valla. Al abi al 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 al. Tam kafaya. Al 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 çabuk. Aha. Kafaya headshot. Headshot yaptım. Aa ne fırlatıyor gene? Eyvah yakalandım. Yakalandım. Evet girerken yok Selami'yi aradım. Yavru kediyi aradım. Şöyle bölümü öğrendim diye girdim. <laughs> Direkt dayıya yakalandım. Ama pes etmek var mı? Yok. Devam. Kutularımız orada ama bir dakika bana kutu lazım çünkü pencereyi kıracağım. Gene mal gibi kalmayayım. Şuradan alayım iki tane daha kutu. Bir. Ya gene mi dayı ya ama yeter ha.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Gaffur'u sinirlendirdi. Gaffur sinirlendi şu an. Kapıyı niye açık bırakır ki? Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Aklı başında bir insansın, tamam mı? Yaşın 45-50. Mahalledesin. Kendi evin var.
Abi kapın neden açık? <laughs> Ben bunu çözemem. Yani bir insan <laughs> giriş kapısını neden açar? Neden açık bırakır? Allah Allah. Bu mahallede hırsız yok mu? İt kopuk yok mu yani bu mahallede? Onu mu demeye çalışıyor acaba oyun bize? Bu oyun hangi ülkenin? Amerika'nın mı? Kesin bak bu oyun Amerika'nındır. Bilmiyorum hangi ülkenin. Hani onu aşılamaya çalışıyor. Aklınca. Galiba. Hoppalik. <laughs> Ya. Atlayamadım ya. Evet, bir daha deneyeceğim. Bu sefer olacak. Bismillah diyelim arkadaşlar. Tamam bak buraya okey atlayabiliyorum. Ama buraya niye atlayamıyorum ya? Geniş mi almam gerekiyor şöyle? Ha. Konuşan kedilerden Gaffur geliyor. Gelemiyor. Gelemiyor. Gaffur maalesef gelemiyor. Aha. Ya bu bölümü geçemezsem rezil olurum ya. <laughs> Geçtim. Şuradan hemen hop. Camımızı olmadı. Lan. Nasıl olmaz ya? Hayır. Hayır. Kutum yok. <laughs> Ya. Kutu var mı? Bir dakika düşmeden. Şurada kutu olması gerekiyor arkadaşlar. Aa, onu alamam ki. Ya. Ben burayı nasıl kıracağım şimdi? Kutu yok. Şuralarda bir şey var mı ki? Mecbur indim arkadaşlar. Bakmayın öyle yani bana. Allah Allah. Ne yapayım? Aha geldi. Hobilik hobilik hobilik. Hop. Kafaya hop. Dişin. Kaç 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 kaç. Hop. Şunu tam şöyle kafaya al. Headshot atıyorum hem de ha. Buraya giriyor muydu? Giriyormuş vallahi. Ha arkamda mı hala? Lan burası açık değil mi? Allah. Kaç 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 kaç. Allah yakaladı. Ya dayı bir rahat bırak be. Ne alıp veremediği var Gaffur'la anlamıyorum ha. Aslında benden hoşlanıyor ha. Çaktırmayın. <laughs> İnsan sevdiğiyle uğraşırmış ya. Bu da benimle uğraşıyor. Lanet olsun böyle sevgiye. Böyle sevgi mi olur ya? Bir müsaade et dayı. Bu sefer garantiye alacağım. 4 tane alacağım arkadaşlar. Gene o camı kıramam. İçeriye giremem. Bu sefer Gaffur ne yapar biliyor musun? Biliyor musunuz Gaffur ne yapar? Hı?
Gaffur bu sefer ne yapar biliyor musunuz mu? Özel yeteneğini kullanır. Gaffur'un özel yeteneğini bilenler bilir. Kafa topundan. Aha dayı ne yapıyorsun lan? <laughs> Aha dayı yere düştü. <laughs> Aha dayı yere düşürdüm valla. Normalde düşüyor muydu arkadaşlar dayı yere hiç? Ben ilk defa görüyorum. Videonun başlığını buldum galiba. <laughs> Dayıyı yere düşürdüm. <laughs> Harbi dayı yere düşüyor muydu ya? Ben hiç denk gelmedim dayının yere düştüğüne. Allah ne fırlatıyorsun dayı, yakala tamam ya. Koca kafalı. Ha gene buraya geldim. Burayı hatırlıyorum ben. Ölünce buraya atıyor. Bakalım. Bu ne lan? Oha! Dev mi? Dev dayı. Ha, normal dayı bitti. Bir de dev versiyonu mu çıktı anasını satayım başıma? Ben bununla baş edemiyorum. Onunla nasıl baş edeyim? Evet boş yapma Gaffur, hadi içeri girmeye çalış. Eğer bu videoda da içeri giremezsem <laughs> arkadaşlar ne yapayım, ne yapayım yani? Ama pes etmek asla yok. Bugün giremezsem yarın. Yarın giremezsem diğer gün. Her gün video gelecek. Her gün Hello Neighbor videosu gelecek. Siz yeter ki videoyu beğenin, abone olun. Abi eğleniyoruz ya. Hani bölüm geçmek değil maksadım hani. Eğlenmek, tamam, bölümü de geçmek istiyorum. Ama konuşan kedilerin ilk amacı sizleri eğlendirmek. Hele ki Gaffur. Gaffur'un en büyük görevidir. Çocukları, arkadaşlarımı, dostlarımı eğlendirmek. Hoppalik geçtik. Hoppalik, hoppalik. Heh. Huh. Haydi bismillah. Şimdi dar alıyorum burayı. Her zamanki gibi değil. Ha, tamam, dar aldım. Evet, camı bu sefer yakından kıracağım. Yakından dediğim birazcık şöyle. Gerilme payı bırakayım. Aga be, ilk de kırdım. Burayla oynamayacağım. Burayı açınca dayı geliyormuş. Aha lan açmadan geldi. <laughs> Abi şom ağzıma ya. Oğlum dünkü videonun yorumunda gördüm. Abi dedim biri. Eğer o kırmızı şeyi kaldırırsan ya da indirirsen neyse dayı gelir dedi. Hani dün dayı gelmişti ya evdeyken. E şimdi nasıl geldi, ben ellemedim hiç orayı. Bilir misiniz arkadaşlar, konuşan kedilerden Gaffur'un bir sözü vardır. Asla pes etme. <laughs> Devam ke, haydi. Pes eder miyim ya hiç? Hop bilik. Hop hop bilik. Hop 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 bilik. Ya Allah. Ya Allah. Gene dar aldım. Bak daha demin buradan atladım. Geniş aldım. Olmadı. Buradan olunca oluyor arkadaşlar. Çözdüm bu işi. Buraya da böyle gelelim. Şu çitlerin üstüne hafif çıkın. Ve ben burayı kırdım zaten. <laughs> Kırdığım yere bir daha attım mal gibi. Hemen şunu kaldıracağım.
Kalksana lan. Heh. Ben dayının nasıl geldiğini şimdi anladım arkadaşlar. Ben bunu geçen oyun indirdim ya. O kayıtlı oyundu. Ben oradan devam ettim. O yüzden dayı daha demin buraya gelebildi. Neyse. Burada bir tane anahtar varmış. Şeyin dediğine göre aha buldum, vallahi buldum. Oh be, anahtarı bulduk. Şimdi buradan direkt dışarı mı çıkalım? Ne yapalım? Atlayalım abi dışarı. Dayı nerede? Dayı yok. Şükür arkadaşlar. <laughs> Sonunda aldım anahtarı. Bunu nasıl açıyoruz? F tuşu mu? Evet arkadaşlar. Şimdi hazırsanız <laughs> bir açılış töreni yapalım. Evet, açılış töreninden sonra A, Ç, Yo, Ruz. Buraya bir tane efekt koyacağım böyle. Açılış sesi. <laughs> Dur ben kendi ağzımla yapacağım bir dakika. Güzel oldu ha. Anahtarla artık bir işimiz kalmadığına göre fırlatalım. Ve mıknatısımızı alalım. Mıknatısımızı aldık. Şuradan da kutu alalım. Tamam, yeterli. Bundan sonrasını daha kolay yapabilirim diye düşünüyorum. Şu bir. Şu iki. Kutular nerede? Ha. Lan dayı nerede? Allah, dayı çıktı gene. Şu kutuyu al, kutuyu al. Ah be. Yakalandık gene. Neyse hemen kutuları alalım. Bir. Yo, bu sefer İngilizce sayalım hadi. Dün Türkçe saymıştık. Atalım şunu. One. Aha dayı geldi. <laughs> Dayı al sana İngilizce. Hop anamı ıskaldım. Lan elimdeki şeyi attım. Of. Mıknatısı attım. Nereye attım onu ben? Ya hayır. Şaka bu. Aha buldum. Oh, en azından yerini buldum. Yerini buldum. Bir an var ya. Yani her şey bitmişti benim için ya. Evet, şurada bir yerdeydi. Heh. Oh be. Ya düşünsenize onu bulamadığımı. <laughs> Bitti, her şey biterdi yani. Hello Neighbor oyun kariyerim biterdi. Şöyle atlayalım. Bir tane daha yapalım. Şuraya. Heh. Şimdi ne lazımdı bana? Bunu alabiliyor muyuz? Yo. Hayır ya, yanlış yaptım. Sağ tık yaptım, sol tık yapacağıma da. Bu nereye gitti lan gene? <laughs> Ya fırlattım bildiğin. Allah, dayı da geliyor.
Aa, kafaya yedi. Kafaya yedi, o beni nasıl yavaşlatıyor öyle ya? Geliyor mu hala? Aa, hızlı koşma varmış. Şu an <laughs> öğrendim. Shift'e basınca hızlı koşuyormuş. Ha, şeyi buldum bu arada. Hemen alalım. Dur, dayı geliyor, dayı geliyor. Hop. Nerede, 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 nerede? Ha, buldum. Şunu da alalım. Hop aleyk. Hadi bay bay. Dayıdan kaçtım. Bakayım peşimde mi? Yok. Evet, yok peşimde. Dayı peşimde. Hop. Geliyor mu lan hala? Bu ne hırstır ya. Hala geliyor. Çık abi, çık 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 çık, bahçeye çıkalım. Bahçe demişim, yola. Burası bu arada benim evimmiş ha. Daha yeni öğrendim. <laughs> Dayı nerede? Hadi abi ya, işe koyulalım biraz. Şu hızlı koşmayı buldum, iyi oldu. Rastgele shift'e bastım. Sonra hızlı koşma yap. Aa, dayı orada. Bu neymiş? <laughs> Bayıldı. Kesme makinesini attım. Çim biçme. Dayıyla kovalamaç oynuyordu arkadaşlar. Nerede dayı? Ben artık bölüm geçmeyi bıraktım ha. Dayıyla kovalamaç oynayacağım. Heh, hoppa. Şuradan bir tane daha alayım. Boş ver bölüm bölümü ya. Bir bölümün daha sonuna geldim demeyi çok isterdim ama bölümü geçemedik. O yüzden bir eğlenceli Hello Neighbor videosunun daha sonuna geldik. Yani gene geçemedik be. Ne oldu be? Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilsen abone olmayı unutma. Bildirimleri de istersen aç, istersen açma. Bir dahaki, yani yarınki Hello Neighbor videosunda görüşmek üzere. Ben Konuşan Kedilerden Gaffur. Miau. Bay bay.